Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere e, ekonomik durumu iyi olmayan öğrencilerimiz için önerdiğimiz bölümlerden bahsedeceğiz. İlk olarak sayısal alandan başlayalım. En popüler bölümlerden biri diyetisyenlik, ancak atama puanları seksen dokuz. Özel sektörde yapılan e, en hızlı iş bulabilen e, araştırmalar sıralamasında da son sıralarda yer alıyor. Bu nedenle e, bu puan seviyesindeki arkadaşlarımız mezun olduklarında e, hem özel sektörde öne açık hem de devlette e, çok en yüksek alımın olduğu dokuz bin beş yüz alım olduğu arkadaşlar biliyorsunuz iki bin yirmide hemşirelik bölümünü öneriyoruz. Ee, onun dışında genetik bölümü isteyen arkadaşlara ebelik bölümünü öneriyoruz. Ebelik bölümü biliyorsunuz e, altmış beş puanla e, bu sene iki bin e, civarı bir e, alım oldu. E, bu da en kolay e, atanan öğretmenlik. Biyoloji isteyen arkadaşlarımıza fen bilgisi öğretmenliği öneriyoruz. Matematik e, bölümü okuyan, okumak isteyenlere ilköğretim matematik öğretmenliği. Çünkü ilköğretim matematik öğretmenliği en fazla alımın olduğu ve en düşük puanla atanan e, öğretmenlik sayısal alanda. Psikoloji isteyen arkadaşlarımıza rehberlik öneriyoruz. Çünkü psikoloji arkadaşlar beş tane ana alanı var. Ve bu alanlardan hangisine odaklanacağınızı belirlemeniz gerekiyor. Klinik psikoloji master'ı yapmanız gerekiyor. Ondan sonra ciddi bir şekilde önemli eğitimleri var. Bunlara bir para harcanması gerekiyor. Ailenizin bir on yıl sizi finanse edebiliyor olması gerek. Oysa ki rehberlik mezun olduğunda direkt kolejlerde atanma ihtimali var. Tabii eskisi kadar rehberlik kolay iş bulabildiğini iddia etmiyoruz. Mezun bolluğu oluşmaya da başladı. Onun dışında hukuk okumak isteyen arkadaşlara sınıf öğretmenliği alternatif olarak öneriyoruz. Hukuk puanları biliyorsunuz çok yüksek. Oysa ki sınıf öğretmenliği şu an en yüksek alımın olduğu T M mesleği öğretmenliklerde üç bin alım var. E, işletme bölümü yerine e, çok fazla yerde işletme var. Pazarlama öneriyoruz arkadaşlar. İktisat bölümü yerine de moda tasarım, özellikle İstanbul'da e, yaşayan arkadaşlarımız için önerebiliriz. Bunun dışında alternatif meslekler, işte siyaset bilimi yerine saç bakım güzellik merkezi açmak için e, saç bakım güzellik. E, yine e, belki şu olabilir. Elektronik teknolojisi okuyup buradan cep telefonu tamirini öğrenip buradan cep telefonu mağazası açabilirsiniz. Bu teknoloji perakendeciliği, tamir, bakım, satış, bu iş devam edecek arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Korona bile elektronik ürün e, talebini asla azaltamadı. E, pandemi sürecinde biliyorsunuz gıda ve teknoloji sektörü aynen devam. E, A T T yerine tıbbi sekreterlik noktasında alternatif sunabiliriz. Sinema televizyon yerine de halkla ilişkiler söyleyebiliriz. Çünkü halkla ilişkilerde organizasyon, doğum günü, e, düğün, e, fuar, kongre, her türlü organizasyon, etkinlik çok daha önemli olacak. E, bir sonraki e, konuda da e, ekonomik durumu yüksek olan ve kendi işini kurmak isteyen öğrencilerle ilgili neler yapılabilir onu anlatacağız. Hepinize teşekkür ederiz.